Şimdi biz Genç Osman Kulesi'ne gireceğiz.
Evet.
Buyurun yavaş yavaş geçelim.
Evet, seslerini duyuyoruz diyecektim içeride.
Evet, o sesler filmlerde yapıldı.
Evet. <laughs>
Sesler bizler için bir efekt. Aslında şu anda biz Genç Osman Kulesi'nin birinci bölümüne girdik. Burayı iki bölüm olarak e, adlandırıyorum. Çünkü devlet adamları ve ordu mensuplarının tutuldukları yerler farklı. Biz şu anda birinci kısmındayız ve buradaki bakın ahşap taşıyıcıların hepsi Osmanlı. Yaş aralıkları, yaş aralıkları iki yüz elli ila beş yüz.
Bunlar orijinal mi? Aa, çok ilginç.
Ve lütfen yukarıya bakın. Dört katlı bir hapishane burası. Bu dört katlı hapishanede tutulanların hepsi dönem Osmanlı.
Aa, evet.
Ordu mensupları ve savaş esirlerinin Müslümanları var burada. Ordu mensupları için aslında son pek e, iç açıcı değil. Ortada bir kafes var bakın.
Evet.
Geçelim oraya da.
Hadi geçelim buyurun. Şurayı ben açayım.
Normalde almıyoruz ama sizi alalım. Sadece ahşaplara dikkat edin abi. Şöyle gelin.
Evet.
Şimdi bakın yukarıya doğru buradaki kısımları daha net seçebiliyoruz. Burası dört katlı hapishaneden oluşturulan kısımlar ve ahşapların tamamı ise taşıyıcılardan bahsediyorum. Osmanlı'dan kalma ve yaş aralıkları dediğim gibi iki yüz elli ila beş yüz. Hapishane olarak kullanıldığı format bu.
Evet.
Ama ordu mensuplarının tutulduğu bir hapishane düşünürseniz burası bir devlet hapishanesi. Ordu mensupları siyasi suçlarla geldiler ya da iddialar bu yönde olduysa, suçları kesinleşmişse son gördükleri yer burası bakın. Adı Kanlı Kuyu. Efsanelerin birçoğu buna ait. Ama gerçek olan şey idamların tamamının burada gerçekleştirildiği.
Evet, bu arada şunu söyleyeyim ben.
İdamlar cellatlar tarafından
Telefon tam göstermiyor ama bu tabii şu tellerin altından devam ediyor.
şöyle aşağı doğru uzuyor. Yaklaşık on beş metrelik bir kuyu var. Aşağıya bakın, şu gördüğünüz ağacın olduğu yer yaklaşık on beş ila yirmi metre kadar bir uzantıya sahip.
Evet.
Ee, ama efsanelerden biri kuyuya ait diyor ki bu kuyunun bir ucu burada ama diğer ucu Marmara Denizi'nde. Yani Zeytinburnu sahilden bir bağlantısının olduğunu söylüyor.
Hı.
İkinci efsane diyor ki idamların yolu başlar kesilmek suretiyle kan gerçek olarak aktığı yer burası. O yüzden kuyunun adı Kanlı Kuyu. Ama efsane diyor ki akan şey sadece kan değil, aynı zamanda kesilen başlar da gitti.
Hmm. Hmm.
İkisi de çok çok yüksek ihtimal olabilitesi olan bir efsane. Hatta biri de buna bağlı olarak diyor ki akan kanlar Zeytinburnu sahilini kıpkırmızıya boyadı bir dönem. Yani burası aslında oldukça e, sert sonlara sahip olan önemli bir devlet hapishanesi. Çandarlı Halit Paşa'nın hapsedildiği yer de bu kule. Sadrazam Mahmut'un idamı, Sultan Genç Osman'ın idamı, Sadrazam Kara Davut Paşa'nın idamı, Kaptan Derya Girit Fatih Veli Hüseyin Paşa'nın idamı, E, Kuyucu Murat'ın hapsedildiği yer burası. Ama az önce söylediğim gibi iki bölüm burası. Ordu mensupları bu katlı hapishanedeyken devlet adamları için yukarıda iki tane özel oda var. Biraz sonra şimdi oraya doğru da beraber gideceğiz.
Şuralar e, koğuş gibi mi düşünelim buraları?
Ee, ya kapalı bir hücre olduğunu e, izleri yok. Yani kapalı bir hücre değil.
Evet.
Açık birer parça, birer ahşap sedir düşünün. Çok yüksek ihtimal el ve ayaklar zincir ya da prangalarla bağlı bir şekilde burada iki ahşabın arasında kaldılar.
Hmm.
Ve çok uzun metrajlı kalmadıklarını söyleyebilirim size. Yani <clears throat> hızlı kararlar verilmiş. Çünkü bu amaçlarla getirdiklerini düşünürseniz e, pek Osmanlı adına tutuşları mümkün olmasa gerek. Çünkü gözden çıkarılmış askerler olduğunu düşünürseniz.
Evet. Mesela şurada ilginç bir kesim var.
E, burası aslında artık çürüm, evet.
Bu çürümüş mü yoksa?
E, artık yavaş yavaş eskiyor ve yavaş yavaş maalesef e, yok.
Ha, anladım. Yok sanki hani birilerinin ellerini buradan bağlayıp.
Yok. E, bunlar aslında bakın bir bütün olarak buradan aşağı iniyor ama artık e, çürümeler çok fazla.
Evet. Ha, ha, zamanla.
Yani yaş aralıkları iki yüz elli ila beş yüz dediğim gibi oldukça hassas parçalar. O yüzden taşıyıcıların e, kıymeti çok çok önemli.
Evet.
Askerler kaldı burada ve bazı askerler de bize mesajlar bırakmışlar burada olduklarına dair. Bakın hemen burada bir çapa işareti var. İsterseniz iki adım sizi oraya alayım. Bu çapa çok önemli bir mesaj anlatıyor bize. Bakın çapa işaretinin bulunduğu yerde bir de isim var. Hemen buradan başlayıp bu kısma gelmek şartıyla Arap alfabesi eski Türkçe Osmanlıca Mustafa ismini görüyoruz.
Tam diyecektim ben Mustafa mı yazıyor diye.
Evet, Mustafa.
Mustafa.
Bu çapanın burada olmasının nedeni ise bu otuz birinci Yeniçeri ortasına bağlı özel bir sembol, özel bir remiz. Bu remize bağlı artık bildiğimiz otuz birinci ortadaki askerin burada kaldı. Ama bir asker olarak buradaydı ama bir mahkum olarak. Ama Mustafa buradaydı. Bize onu anlatmış.
Evet.
O az önceki bahsettiğim çığlıklar da yine bu kuleyle alakalı olarak anlatısı var. Bu kulenin aşağısından üst kısmına kadar hapsolan ruhlar ya da o pagan burada bir yerde olabilir. Efsane bu yönde.
Ama şimdiye kadar gören yok diyorsunuz.
Yok, gören yok. Ben bir buçuk yıldır buradayım. <laughs> Hiç rastlamadım kendisine. Ee, bu kısımdaki hikaye ama gerçek olan şey zaten e, yeteri kadar kıymetli.
Evet.